Herkese merhabalar sevgili dostlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Arkadaşlar bugün DURUGÖRÜ su falı bakacağım. Peki bu falı ne üzerine bakacağım? Beklediğiniz haberler, beklediğiniz aydınlanmalar, maddi, manevi, ekonomik olarak güçlenmeniz, e, aşk, iş, sağlık, tüm konuları değineceğim arkadaşlar. Sadece bana doğru odaklanmanız yeterli olacaktır ve dileklerinizi güzel bir şekilde tutun lütfen. Çünkü ben e, gördüğüm her şeyi sizinle paylaşmak durumundayım. E, kötü enerjileri, kötü söylediğim ne varsa e, alıp kabul etmeyin lütfen. E, evrene iade edin gitsin. E, güzel ve pozitif olanları da alıp kabul edin, uyumlanın. Umarım da çok mutlu olursunuz. Detaylandırmaya çalışacağım. E, bu arada bireysel bakım yapıyorum. Kolektife niyet almaktayım bu bakımlarımı. Karşınıza çıktıysa mutlaka ve mutlaka almanız gereken e, birkaç e, ipucu vardır diyelim. Hiçbir şey tesadüf değildir. E, bireysel bakımlara gelirseniz indirimlerimden yararlanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben artık e, şöyle yazdım ama çok görünmez e, burada. Şöyle büyüterek geçirelim. <laughs> Evet, şimdi yakacağım arkadaşlar. Sizler de dileklerinizi tutun lütfen. Dediğim gibi güzel ve pozitif olanları alıp kabul edin. Kötü ve çirkin olayları da evrene iade edin, gitsin. Hadi bakalım, neyse haliniz o çıksın falınızda. Umarım hepiniz aydınlanırsınız. Umarım ki rahata kavuşursunuz. Evet, yansın güzel bir şekilde. Evet. Şöyle bir odaklayalım. Evet arkadaşlar, e, öncelikle şunu bir belirteyim, e, söyleyeyim. Tamamen bir aydınlığınız görünüyor. E, karanlıktan aydınlığa doğru çıkacaksınız. Evet, hem maddi hem manevi konularda tamamen rahatlamalarınız söz konusu olacak. Ve bu rahatlamalarınızın arkasında yatan asıl güzel sebep ise hem maddi hem manevi alanda ferahlamalarınız olduğunu söyleyebilirim. Evet, size karşı çok haksızlıklar yapılmış. Fakat size karşı yapılan haksızlıkların da arkasında tamamen ferahınız ve rahatınız var. Eminim bu konuda.
E, sıkıntılı süreçlerinizi görebiliyorum aslında ve bu sıkıntılı süreçler hayatınızdan komple çıkacak. E, temiz bir sürece geçiş yapacaksınız. Şimdi ekonomik gücünüzde tamamen bir rahatlama görebiliyorum. Yani burada e, ferahlamalar, rahatlamalar aynı zamanda e, resmen böyle küllerinizden tekrardan doğabileceksiniz. Çok güzel haberleriniz var. Gelecek olan haberlerinizi görebiliyorum. Evet, içiniz biraz parçalı bulutlu gibi olmuş. Yani sıkıntı yapmışsınız. E, kalbinizde ve beyninizde gerçekten çok fazla sıkıntılar yaşamışsınız. O enerjileriniz düşmüş, zor dönemler yaşamışsınız. Kimse arkanızda olmamış ya da ne bileyim kötü ve zor zamanlar yaşamışsınız. Ama bu sayede dostu düşmanı çok iyi anlayabilmişsiniz. Bu da güzel bir şey. E, ferahlarınız artık kapınızda diyebilirim. Yani sizin kimseye ihtiyacınız kalmamış. E, o zor zamanları atlatmışsınız ve güzel zamanlarınızı da yaşamaya devam edeceksiniz. Şimdi ekonomiyle alakalı olarak e, tamamen bir aydınlanma söz konusu ve bu aydınlanmanın arkasında yatan e, asıl güzel mesele sizin bereketiniz çoğaldıkça etrafınızdaki dostlarınız da çoğalacak. Hep öyle olur zaten. E, bir insanın e, ekonomik özgürlüğü varsa o insanı çok severler. Eğer ekonomik özgürlüğü yoksa o insandan biraz uzak dururlar. E, hep böyledir arkadaşlar. Ben inanmıyorum. Yani menfaatsiz sevgilere ben pek inanmıyorum açıkçası. Bilmiyorum. Benim kendi düşüncem o şekilde. E, ve sizin de maddiyatınız çoğalınca hani böyle e, ego yapan ya da sizden uzaklaşan kişiler, ne bileyim e, sizi zor duruma sokan insanlar, bunlar sizin yanınıza gelecek. Yani burada ben bir pişmanlık görebiliyorum. Size karşı yanlış yapan insanların pişmanlığını görebiliyorum. Haksızlık yapmışlar ve bu haksızlıkları net bir şekilde e, sizin yüzünüze karşı söyleyecekler. Kendi dilleriyle yakalanacaklar aslında. Bir nevi de kendi dilleriyle yakalanacaklar ve diyecekler ki ben senin için bunu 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 düşünmüştüm. E, hatta şaşıracaksınız, e, biraz üzüleceksiniz ama diyeceksiniz ki Allah söyletiyor herhalde. O yüzden e, kişileri çok fazla eleyeceksiniz. Yani e, kişilerin asıl yüzünü göreceksiniz ya, işte o sizi çok üzecek aslında. Ama bir yandan da sevindirecek, merak etmeyin. Çünkü siz o e, menfaatçi insanlardan tamamen kurtulmuş olacaksınız. E, sadece sizin yanınızda duran kişiler olacak ve diğerleri de e, yol alıp gidecek, açık ve net söylemek gerekirse. Artık e, bazı şeylerin gün yüzüne çıkma zamanı diyebilirim bunun için.
Ve parasal konuda e, rahatlamalarınızı görebiliyorum dediğim gibi. Ama e, eşinizle parasal yönde bir tartışmanız olabilir. Ailesiyle alakalı bir tartışmanız olabilir. Hanenin içerisinde bir tartışma görebiliyorum. Ve bu e, hanenin içerisindeki tartışmada siz haklısınız ama e, eşiniz diretebilir. Hayır, ben haklıyım, e, ben doğruyu söylüyorum gibilerinden e, suçun ve günahını kabul etmeyebilir. Ufak tefek bir limoni, e, ufak tefek bir huzursuzlaşma evet olabilir. Ama gördüğüm kadarıyla da zaten e, bu huzursuzlaşmalarınız, bu sıkıntılı süreçleriniz tamamen ayak altına alınacak. Yani ferahlamalar, e, diz çökmeler ve pişmanlıkları duymanız ve sizin hakkınızda kişiler ne düşünüyorsa bunları teker teker duyacaksınız. Evet, şaşıracaksınız, e, üzüleceksiniz, duygu karmaşası yaşayacaksınız. Ama gördüğüm kadarıyla da e, o kişilerin size karşı düşünmüş olduğu bir takım problem ya da bir takım kötü niyetlerini tamamen algılayacaksınız. Ee, devam ettiğimde ise çok temiz bir kağıt var. Hanenin içerisine gelecek olan çok temiz bir kağıt var. Bu bir e, iş haberi olabilir. Bu e, parasal yönden bir haberiniz olabilir. Yani sizi çok rahatlatacak olan bir haber. Aynı zamanda e, resmen evrenin size vermiş olduğu bir hediye gibi alıp kabul edeceksiniz. E, hediye demişken arkadaşlar e, şunu da söylemek istiyorum. E, sevdiğiniz, beklediğiniz bir kişiden bir hediye alabilirsiniz. Bu bir evlenme teklifi olabilir. E, bu bir gönül alma hediyesi olabilir ama gönlünüz çok olacak ve çok sevineceksiniz. Gitmiş olan bir kişi size bir hediyeyle gelecek ve önünüzde diz çökecek. Bence bir evlilik teklifi yolda geliyor e, ve bu da gerçekten sizi çok mutlu edecek. E, biraz böyle problem ve soru işaretleri olduğunu da görebiliyorum aslında. E, çok fazla yıpranmışsınız, çok fazla sıkıntılar çekmişsiniz. Ama e, bu sıkıntı ve üzüntülerinizi komple alıp götürecek bir hediye ya da e, bir teklif diyelim biz buna. Evet arkadaşlarım, e, şunu da söyleyeyim. Sağlığınıza lütfen dikkat ediniz. E, bir salgınla mücadele edebilirsiniz ya da bir salgınla alakalı sıkıntıya kavuşabilirsiniz ama geçecek. Yani kalıcı bir hasar ya da kalıcı bir sıkıntı değil bu. Evet, biraz böyle hani bünyesel olarak sizi düşürebilir. Üst solunum yolları enfeksiyonu olabilirsiniz, öksürük olabilirsiniz. E, boğazlarınızda yanma ve ağrılar olabilir, yorgunluk nedeniyle, stres nedeniyle ama geçecek, merak etmeyin. Kalıcı ya da e, huzursuz edebilecek olan bir problem kesinlikle değil, merak etmeyin. E, bir arkadaşınız Bir arkadaşınız e, başka bir arkadaşınıza sizin dedikodunuzu yapacak ve sizin gözünüzden düşecek tamamıyla. Çünkü dedikodu yaptığı arkadaşı da sizin arkadaşınız olduğu için lafı getirip götürecek ve böylelikle e, biraz da olsa sinir ve stres <laughs> yapabilirsiniz ama sakin olun lütfen, sakinliğinizi koruyun. Evet, o beklediğiniz büyük ve güzel haber ne zaman geliyor? on iki gün içerisinde gelecek arkadaşlar. Gün veriyorum. Beklediğiniz güzel haber ya da beklediğiniz e, o büyük haber on iki gün içerisinde gelecek. Allah nasip kısmet ederse. Evet sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, bireysel olarak bakımlara bekliyorum. Dediğim gibi indirim yapmış, e, yapmış bulunmaktayım. Faydalanmak isteyen arkadaşlarım WhatsApp'tan iletişime geçebilirler. E, tüm soru işaretlerinizi yanıtlamak için buradayım. Diyeceklerim bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sevgilerimle.